Sakın bana bıçak kemiğe dayandı deme.
Herkes ucunu sivriltmiş üstüme üstüme geliyor kuşçu. Ben neyin diyetini ödüyorum?
Sen bilmiyor musun? Ne yani? Kendini masum bir adam mı sanıyorsun? Günahsız, tertemiz bir adam.
Kirli bir adam mıyım?
Yusuf'um, adam öldürmek büyük iştir. Büyük. İstersen öldürdüğün adamlar canavar olsun. İsterse kudurmuş olsunlar. Katilin bile canına kıymak büyük iştir. Değil mi? Can alıyorsun Yusuf'um. Tabii. Senin de canın yanacak. Hayat bedel ödemekten başka bir şey değil. Hiç yokken, ortalarda sen diye biri yokken, geliyorsun, hayatta var olan biri oluyorsun. Yoktan var oluyor. Kolay mı? Bedavan var olacak. Var olun mu başın dertte demektir. Var olmak iyi bir şeydir. Büyük bir şeydir. Emme bedeli ağırdır. Değil mi ki Yusufken Yusuf bir oğlu oluyor? Bedelini de sen ödeyeceksin.